Got much more dollars than you can ever, ever, ever dreaming about.
Ananı siktim çocuğu.
Bir la bir bir. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Kuzenler Gaming'den merhaba, ben Deniz.
At hadi at. Ne yapıyorsun? Ben de Atakan.
<laughs> Atakan ee, yeni geldi.
Şu an bir
Yo valla trollemiyorum. Yemin ederim. <laughs> Cidden <laughs> video çekiyordum. Sus şimdi e, küçük bir hani duyuru tarzında bir video yapalım dedim. Şimdi ilk e, kanalda hangi oyunlar olacak? Bende Minecraft yok. Silindi ama onun içerisini bulurum. Need for Speed Carbon serisine başlayacağız. Sadece ben. Atakan olmayacak. Dışlayacağız Atak. Atakan olmadığını çekeceğim. Ee, başka hangi serilere başlayacağız dersek. Sesini de öyle açayım biraz. Başka ee, Counter Strike <laughs> V beş diyesim geliyor ama oynayacağım. yedi Dice diye diye bir oyun var. Onu oynarız.
Hmm, yedi gün.
Eee War Hunters oynayacağız.
War Hunter.
Sonra şey e, Warfame, Warface oynayacağız. Yani bu kadar. Yani duyuru, küçük bir duyuru. Ne oldu lan? Sesin çok güzel geliyor. Atakan sesinde bir problem var ama olsun yine. Ee, şimdilik yani evet çok güzel. Şimdilik öyle küçük bir duyuru tadında olsun dedim. Ee,
Bu oyuncu bu.
yani kısa bir video olacak, yani fazla uzatmaya da gerek yok zaten. Öyle yani. Değil mi Atakan?
Yani. Normal yani.
Normal normal. İşte öyle yani. Ee, öyle.
Kulaklık değil.
Atakan ben sana alttan yazayım şey e, hem. <laughs> Neyse o işleri hallederiz. Pardon, mikrofon gitti çünkü saçım yapıştı mikrofona. Her neyse. Kuzenler Gaming'den bu kadar. İyi akşamlar, iyi günler arkadaşlar. Evet çok güzel. Elimi de vuruyorum mikrofonun. Değil mi Atakan?
Abi. Ne buradayım?
Tamam buradasın, sorun yok o zaman.
Ay, tamam dur bekle ben şu kulaklık kulaklık bir şey arıyorum.
Ben ben ne işlemiyor ya, dokuz dokuz. Heh.
Al sen bu.
Çünkü ee, biraz önceki hatadan özür dileriz arkadaşlar. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. En iyisi.
Ve
Her neyse arkadaşlar, e, böylece yani kanalımızın yeni açılış gibi bir şey <laughs> oldu. E, herkese iyi akşamlar.
Ve iyi oyunlar.
Ve iyi oyunlar. Görüşürüz.